Bugüne kadar yaklaşık 3000 öğrenciye satranç öğrettim ve 3000 iyi bir örneklem arkadaşlar. Yani bir deney yapmış kadar oldum. Ve ortalama sınıfların 25 kişi olduğunu düşünürsek yaklaşık 120 sınıf yapar ve bu 120 sınıfın dönem sonu madalya ödüllü turnuvaları oluyordu ve ben gerçekleştiriyordum. Kızları ayrı, erkekleri ayrı yarıştırıyordum ve bir kızla bir erkek finale çıkıyordu. Kazananlara madalya veriyordum. Genelde 120 öğrencimin 119'u diyebilirim hatta. Genelde madalya ödüllerini erkekler alıyordu. Şöyle anlatabilirim. UKD'li olanları ve satranç kursuna gidenleri ayrı tutuyordum ve onları kendi aralarında yarıştırıyordum. Ama haftada bir ders gören ve adil bir şekilde turnuvaya katılan öğrencilerden 119 tane erkek öğrenci madalyayı aldıysa sadece bir kız öğrencimiz aldı. İsmi İdil'di ve İdil'in sınıfı 6 kişiydi. Yani 4 kız 2 erkek şeklindeydi ve kızları ayrı erkekleri ayrı yarıştırdığım için her turnuvada kızlar ve erkekler final oynuyordu arkadaşlar. Normalde belki bu şekilde yapmasam kızlar finale de çıkamayacaklardı. Ve onun dışında da kardeşim var, ismi Anıl. Ona satranç oynamayı ben öğrettim ve birlikte uzun süre evde satranç oynadık. Açılış ve teori bilmeden ve 3 sene önce ikimiz de Lichess'e giriş yaptık. Kendisi <laughs> 1950 puanla başladı. Ben 1650, hatta benle dalga geçiyordu. Sadece zeki oldukları için söylemiyorum. Zaten bence erkekler daha zeki değil. Hatta çoğu kız öğrencim erkeklerden zeki. Ben bunu satranç adına konuştum ve şöyle düşünelim. Buna ister erkeklerde 3 boyutlu düşünme mekanizması ya da refleks ya da savaş stratejisi geliştirme ya da stres yönetimi mi dersiniz, ne derseniz diyebilirsiniz. Ama ben burada erkeklerin satrançla ilgili olan yeteneğinin daha çok gelişmiş olduğunu anlatmaya çalıştım. Erkeklerin daha zeki olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben kendi yaptığım orana göre erkeklerin %99.2'sinden daha zekiyim arkadaşlar. Diğer kız arkadaşlarım alındı. Ama ben dediğim gibi 3000 öğrenciyle çalıştım ve bir deney yapmış kadar oldum. Çünkü 3000 yeterli bir örneklem bence bunun için. Ve herkes haftada bir saat ders alıyordu. Hiçbiri evde çalışmıyordu. Sadece haftada bir öğrendikleriyle madalya ödüllü turnuva yapıyorlardı. Kardeşimin de 5 senedir bu arada hiç maç alamıyorum kardeşimden. Bana yüklenen kız arkadaşlarımı